Merhaba arkadaşlar, kesirlerle ilgili son bölüm çalışmamızla birlikteyiz. Bu çalışmamızda daha önce hatırlarsanız kesirlerle toplama ve çıkarma işlemine başlamıştık. Bu çalışmamızda ise kesirlerle toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde konumuzu tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar problemleri özellikle sorular üzerinden anlatmaya çalışacağız. Daha iyi anlaşılacağını düşünüyoruz. Muhsin yeni okumaya başladığı bir kitabın birinci gün 6'da 1'ini, ikinci gün ise 12'de 7'sini okumuştur ve üçüncü gün kalan kısmını okuyarak kitabı tamamlamıştır. Üçüncü gün kitabın kaçta kaçını okumuştur şeklinde bir soru. İlk iki gün okuduğumuzu toplayıp kitabın tamamından çıkarırsak üçüncü gün ne kadar okuduğumuzu bulabiliriz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? 1 bölü 6 ile 7 bölü 12'yi toplamamız gerekiyor. Fakat toplama işlemini gerçekleştirebilmek için paydaların eşit olması gerekiyor. Bu nedenle 6'yı 2 ile genişletiyoruz arkadaşlar. 2 ile 1'i çarptık. 2 paydası oldu 12 artı 7 bölü 12. Bu iki ifadeyi topladığımızda sonucu 9 bölü 12 olarak buluyoruz. Yani 12'de 9'unu okuduk. Peki kitabın tamamını 12 bölü 12 dersek nedir? Bakın kitabın tamamı 12 parça olduğuna göre bütüne 12 bölü 12 diyoruz. Peki okunan kısım kaç? 9 bölü 12. Yani ilk iki günde 9 bölü 12'si okunursa geriye kitabın 3 bölü 12'si kalır. Peki 3 bölü 12 nedir arkadaşlar? 3. gün okunan kısımdır. Bu ifadeyi sadeleştirebiliriz. Her ikisi de 3'e bölünebiliyor. İsterseniz bölelim hemen. 3'ü 3'e böldük 1. 12'yi 3'e böldük 4. Ve bu şekilde kitabın 4'te 1'inin kaldığını, yani 3. gün 4'te 1'inin okuduğunu rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Bir diğer sorumuzla devam edelim isterseniz. Ağırlığı 2 tam 1 bölü 5 kilogram olan çileğin 10'da 7'lik kısmı yenildiğine göre yenildiğinde geriye kaç kilogram çilek kaldığını bulalım. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkaracağız. Ama bu çıkarma işlemini yaparken birisi tam sayılı birisi normal kesrimiz basit kesir olduğu için isterseniz bu kesri dönüştürelim. 2 kere 5 10, bir daha 11. 11 bölü 5 olarak bunu yazabiliyoruz. Eksi 7 bölü 10. Şimdi burada da çıkarma işlemini yapamıyoruz. Neden? Bu kesri genişleterek paydasını 10 yapmaya çalışmalıyız. Peki 11 ile 2'yi çarptık. Payımız 22. 5 ile 2'yi çarptık. Paydamız 10. Eksi 7 bölü 10. Çıkarma işlemine devam ediyoruz. 22'den 7 çıkarsa geriye 15 kalır. 15 bölü 10 oldu. Yine burada bir sadeleşme var arkadaşlar. Her ikisini de neye bölebiliriz? 5'e bölebiliriz. 15'i 5'e böldüğümüzde 3. 10'u 5'e böldüğümüzde 2. Demek ki sonucumuz ne oluyor arkadaşlar? 3 bölü 2 kilogram. İsterseniz 3 bölü 2 kilogramı bileşik kesirden tam sayılı kesire de çevirebilirsiniz.
3'ün içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2. Payımıza 1 kaldı ve paydamızda 2. 1 tam 1 bölü 2 kilogramda diyebiliriz ya da 1,5 kilogramda diyebiliriz. Neden? 1 tam bir de yarım kilogram 1,5 kilogram oluyor. Farklı iki örnekle devam ediyoruz. Yandaki şişeden 3 tam 3 bölü 4 litre su alınmış. Geriye ne kadar su kalmış? Arkadaşlar tamamı 5 litre. 5 litreden bu ifadeyi çıkaracağız. Hemen şurada yapalım. 5 eksi 3 tam 3 bölü 4. Bu ifadeyi de isterseniz bileşik kesirden tam sayılı kesire çevirelim. 3 kere 4 12. Bir de ne var burada arkadaşlar? 3 var. 15 bölü 4 olarak yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar size daha önce kısa bir yol hatırlatmıştım. Ne demiştim? Böyle bir işlemde şunu yapabilirsiniz. 5 kere 4 20. 20'den 15 çıkardık. 5. 5 bölü 4 olarak yazabilirsiniz. Bu ifadede nedir arkadaşlar? 5'in içinde 4 bir kere vardır. 1 tam 1 bölü 4 olarak yazabilirsiniz. Yani doğru cevap B seçeneği oluyor. Burada şu şekilde de bir işlem yapabilirdik. 5 eksi 3 tam 3 bölü 4 işlemini şöyle de yapabilirdik. Öncelikle 5 tamdan 3 tamı çıkardığımızda 2 tam kalırdı. Fakat çıkarmamız gereken bir 3 bölü 4 daha var. O zaman 5'ten 3 çıktı 2. Bu 2'den de 3 bölü 4'ü çıkarmamız gerekiyor. Burada da ne yapardık arkadaşlar? 2 kere 4 8, 3 çıkarınca 5, 5 bölü 4 olarak yazıyoruz. Ve yine bunu tam sayılı kesire çevirdiğimizde cevabı B olarak bulabiliriz. Bir diğer sorumuza bakıyoruz birlikte. Bir çikolatanın Ali 5'te 3'ünü, Ayşe ise 12'de 5'ini yediğine göre geriye çikolatanın kaçta kaçı kalmıştır? İsterseniz ikisinin de paydasını eşitleyelim. Neden? Ali ile Ayşe'yi toplayıp tamamından çıkarmamız gerekiyor. Ali'yi ne yapalım? 3 bölü 5 kesrini yanda genişletelim. Paydasının 15 olabilmesi için neyle çarpmamız lazım arkadaşlar? Paydayı 3 ile çarpmamız gerekiyor. Yeni halini yazıyorum arkadaşlar. Ali'nin yediği kısmın 3 kere 3 9, 3 kere 5 15. Demek ki Ali'nin yediği kısım 9 bölü 15. İsterseniz şimdi toplayabiliriz. 9 bölü 15 artı Ayşe'nin yediği 2 bölü 15. Toplam ne oldu arkadaşlar? 11 bölü 15. Bu yenilen kısım, kalan kısmı bulabilmek için 15 bölü 15'ten yani tamamından 11 bölü 15'i çıkarmamız gerekiyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? 4 bölü 15 oluyor. Bu da A seçeneğinde mevcut gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, iki soruyla yine devam ediyoruz. A bölü 3 büyüktür, küçüktür 2, o da küçüktür B bölü 6'dan. Burada yazabileceğimiz A'nın alabileceği en büyük değer ile B'nin alabileceği en küçük değeri hesaplayacağız. Fakat bu aralığı hesaplayabilmek için paydalarının mutlaka ne olması gerekiyor arkadaşlar? Aynı olması gerekiyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? İsterseniz şöyle diyelim. Şimdi iki tam ifadesine dikkat edelim. 2 tamın bu aralıkta olabilmesi için A sayısının arkadaşlar 6 bölü 3 olsaydı 2 olurdu. Fakat 2'den daha küçük olması için A'nın en fazla kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 5 olması gerekiyor.
Buradaki ifademiz de B sayımız 12 olsaydı eğer 12 bölü 6 2'den büyük olmazdı. 12 bölü 6 ne olur arkadaşlar? 2 olur. Daha büyük olabilmesi için B'ye de en az kaç verebiliriz? 3 verebiliriz. Bu şekilde A ve B sayılarına ulaşmış oluyoruz. Ve bu iki sayının nesini istiyoruz? Toplamını istiyoruz. 13 ile 5'i topladığımızda sonucumuz ne oluyor arkadaşlar? 18 oluyor. 1 bölü kutu birim kesrinden 20 tanesini kullanarak 1 tam 2 bölü 3 elde edilmiş. Acaba kutu yerine hangisi yazılmalıdır? Öncelikle şu kesre dikkat edelim. 1 kere 3, 3, 2 daha 5, 5 bölü 3 kesrini elde ettik. Peki 20 tane bundan olması demek 20 bölü kutu demek değil midir arkadaşlar? 20 bölü kutu demektir. Yani siz 1 bölü kutu, 1 bölü kutu, 1 bölü kutu bunları yan yana topladığınızda 20 bölü kutuya ulaşırsınız. Peki 5 bölü 3 kesrinin payının 20 olmasını nasıl sağlayabiliriz? Ne yapacağız arkadaşlar? Payını 4 ile çarpacağız. 5 kere 4 20. Tam istediğimize benzedi. Peki payı 4 ile çarptığımızda paydayı da 4 ile çarpmamız gerekmiyor mu? 3 kere 4 12. 20 bölü 12 20 bölü kutu. Demek ki kutu yerine yazmamız gereken sayı arkadaşlar 12 olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, son iki örneğimizle kesirler konusuna elveda demek istiyoruz. Bayağı uzun süredir kesirleri ağırladık yani artık onu yolcu etmenin zamanı geldi sanki. 5'te 3'ü 48 olan sayının 8'de 5'i kaçtır? Arkadaşlar bakın 5'te 3'ü yani 3 parçası. 3 parçası neymiş arkadaşlar? 48'miş. Peki bize kaç parçası lazım? 5 parçası yani tamamı. Peki o zaman 3 parça 48 ise biz 48'i 3'e bölerek bir parçanın 16 olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Peki bir parçayı bulduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tamamı olan 5 parçayı bulacağız. 16 ile 5'i çarptık. Sayının tamamının 80 olduğuna ulaştık. Şimdi sayımızın ne olduğuna ulaştık. Artık bu sayının 8'de 5'ine ihtiyacımız var. Yani 80'in 8'de 5'i. 80'in 8'de 5'i demek 8 parçaya böl, 5 parçasını al demek. 80'i önce neye bölelim? 8'e. Ne bulduk? 10. Şimdi de 5 parçasını alıyoruz. 10 çarpı 5 50 olmuş oluyor ve doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Son örneğimize geçiyoruz. Yukarıdaki otomobilin deposundaki yakıtın 2 tam 1 bölü 4 litresi ve 5 tam 1 bölü 2 litresi harcandıktan sonra geriye ne kadar kalır? Öncelikle isterseniz harcadığımız kısımları toplayalım. Toplayabilmek için ne yapalım? Paydalarının eşit olmasını sağlayalım. 2 tam 1 bölü 4'te zaten sıkıntı yok. Sıkıntımız nerede arkadaşlar? Buranın genişletilmesinde. Öncelikle 2 tam 1 bölü 4'ü yazdım. Artı. Burayı genişleterek nasıl yazalım arkadaşlar? 5 tam paydayı bakın 2 ile çarparak genişletiyorum.
2 kere 1 2. Paydamızda ne oldu? 4 oldu. Şimdi toplayabiliriz. 7 tam 3 bölü 4 kesrine ulaştık. Peki tamamı neydi arkadaşlar? Tamamı şuydu. 15 tam 3 bölü 8'di. Hemen isterseniz onu da yazalım. 15 tam 3 bölü 8'den 7 tam 3 bölü 4'ü çıkarmak istiyoruz. Fakat gördüğünüz gibi yine ne? Paydalar eşit değil. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İsterseniz şuradaki kısmı genişletelim. Ne diyelim buraya? 2 ile çarparak genişletelim. 15 tam 3 bölü 8'i yazdık. Eksi 7 tam 6 bölü 8. Burada dikkatinizi çekmiştir. 15'ten 7 çıkıyor fakat 3'ten 6 çıkmıyor. O zaman bizim burada yapmamız gereken ifade bu iki kesri de arkadaşlar bileşik kesire çevirmek olacaktır. 15'te 8'i çarptık 120, 3 daha ekledik 123 bölü 8 olmuş oldu. 7 ile 8'i çarptık 56, 6 daha ekledik 62 bölü 8 oldu. Ve çıkarma işlemini tamamladığımızda arkadaşlar sonucun 61 bölü 8 olduğunu görüyoruz. 61'in içinde 8 7 defadır. 7 kere 8 56. Geriye 4 kalır. Bu da 4 bölü 8 olarak geriye ne kalıyor? 60, 56, pardon 5 kalıyormuş. 5 bölü 8 olarak yazılabiliyor. Bir daha yazalım isterseniz. 7 tam 5 bölü 8 olarak yazılabiliyor. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği oluyor. Arkadaşlar daha sonra ileride konuları tamamladığımızda ilk dönem konularını bunlarla ilgili testler de çözeceğiz. Benzer soruları yine göreceksiniz. O zaman zaten daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Şimdilik kesirler konusunu noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.